Merhaba arkadaşlar, hepinize iyi akşamlar. Yine bir hafta sonu ve <laughs> ne yazık ki pandemide ikinci dalgada evlere kapanacağımız bir hafta sonu. Hepimize kolaylıkla geçsin inşallah. Bugünlerde geçecek umut ediyoruz. Moralimizi asla bozmuyoruz. Mesafeye dikkat ediyoruz. Maskemizi takıyoruz. Hijyene ne yapıyoruz? Azami ölçüde özen gösteriyoruz. Yine bir farkındalıkla bu videoyla karşınızdayım. Yine size farklı bir bakış açısını hissettirmeye çalışacağım. Ben şu anda annemin evindeyim. Annem evinde çok fazla kalmayan, daha çok benimle ve kız kardeşimle yaşayan bir insan. Yalnız olduğu için biz onu evde çok fazla bırakmıyoruz. Yaklaşık 3 senedir de belirli aralıklarla evine gidiyor, geliyor ama bu ev içinde düzenli olarak yaşanılan bir ev değil. Şimdi bu sözü nereye bağlayacağım? Biz biliyoruz ki evlerinde bir enerjisi var, evlerinde bir aurası var, eşyaların bir enerjisi var. Hani sürekli bahsediyoruz, her şey enerji, her şeyin de bir frekansı ve dolayısıyla titreşimi var. Şu arkamda gördüğünüz şımarık menekşeciklerden bahsetmek istiyorum bugün. Bunlar yaklaşık 3 senedir kendi hallerine doğru dürüst sulanmadan, doğru dürüst beslenmeden, toprakları havalandırılmadan, bazen güneş ışığını alamadan ama ayakta tutunan, gayretle birbiriyle yarışır derecede açmaya çalışan dünya tatlısı şeyler. Şimdi bunu niye anlatıyorum ben size? Aslında biliyoruz ki bitkinin de bakımı özen istiyor. İşte gübrelenmesi lazım, toprağının havalandırılması lazım, yapraklarının düzenli temizlenmesi lazım. Hatta becerebiliyorsak vitamin mineralle dengelemek lazım, değil mi? Ve tabii ki düzgün, güzel güneş ışığına da ihtiyacı var. Mevsim değişince bulunduğu yerlerinde değişmesi lazım güneş artık, çünkü eskisi gibi olmuyor. Ama bu arkada gördüğünüz arkadaşlar 3 senedir aynı köşede, aynı şekilde, aynı saksılarda, aynı toprakta yaşamaya devam ediyorlar. Ama bu şımarık kızları besleyen bir şey var. O da aslında ne güneş ne su, çünkü hiç düzenli alamıyorlar, bazen kuruyorlar bile, ne havalandırılan toprak. Onları besleyen tek şey her canlının ihtiyacı olduğu gibi sevgi.
Nasıl sevgi? Ben ne zaman buraya gelsem ilk önce onlara gidiyorum, onlarla konuşuyorum. Onlara iyi ki varsınız, çok güzelsiniz, çok tatlısınız, nasılsınız bugün diye soruyor ve konuşuyorum. Onlara sevgi enerjisini, onları mutlu edecek, her canlıyı mutlu edecek o güzel sözcükleri, sizi çok seviyorum sözcüğünü sürekli söylüyorum. Bu sihirli anahtar, bu sihirli sözcük bitkilerde de çok işe yarıyor. O yüzden bunu sizinle paylaşmak istedim. Aynı şey ofisim için de geçerli. Ofisime de tabii ki pandemide birinci dalgada Şubat ayından beri düzenli gidemedik. Seanslarımızı online'dan yapmaya çalışıyoruz. Eğitimlerimizi online'dan yapıyoruz ve çok fazla birebir çalışma yapamıyorum. Böyle olduğu için de ofise de ve yaz dönemi, pandemi döneminde dağ evinde kaldığım için düzenli de gidemedim. Oradaki orkidelerimde aynı şekilde sadece bir güneş ışığı ama ne düzenli su, ne toprağının havalandırılması, ne vitamin, mineral hiçbir şey göremiyorlar. Gördükleri tek şey kapıyı açar açmaz yanlarına gidip nasılsınız kızlarım, bugün nasıllar, iyi ki varsınız, ne yapıyorsunuz? Ay yaprakları ne güzel olmuş, aman da kızım yeni çiçek açmış, ah buranın yaprağı da solmuş diyerek onlarla konuşma. Ben bunu biliyorduk aslında ama bize de biraz saçma geliyordu. Bizim büyüdüğümüz dönemle mahallemizde böyle teyzeler vardı camının önünde fesleğenleriyle konuşan, onları şımartan, menekşelerini büyüten. Ama biz çok anlamıyorduk. Yani bunamış, yaşlı, yalnızlıktan ne yapsın, çiçekleriyle konuşuyor zannediyorduk. Ne kadar cahilmişiz. Halbuki bu bir bilim, bu bir ilim ve çok kadim bir ilim aslında. Bunu da Masaru Emoto, Japon bilim adamı, su üzerinde yaptığı deneyden sonra suyun üzerine söylenen sözlerle suyun kristallerinin değiştiğini gözlemledikten sonra bunu bitkiler üzerinde de öğrencilerle yapılan çalışmalarla ne yapıyor deniyor. Ve okulun birinde bir grup öğrenciyle aynı ışıkta bulunan ve aynı derecede bakılan, beslenen iki tane aynı çiçeği, aynı tür çiçeği bir grup öğrenci her sabah okula geldiklerinde hakaret ederek, işte onlara o çiçeğe küfürler söyleyerek çiçeğin yanında durup çiçeğe bu şekilde Enerji gönderiyorlar. Negatif ve olumsuz enerji, kötü sözlerle. Yanındaki diğer çiçeğe de başka yine bir grup öğrenci güzel sözler söylüyor. Pozitif enerji, çok güzelsin, tatlısın, ne güzelsin, seni seviyorum falan falan. Daha sonra yapılan çalışma bir ay boyunca aynı şekilde devam ediyor. Bir ayın sonunda takdir edersiniz ve tahmin edersiniz ki hakaret edilen ve sürekli kötü sözler söylenen çiçek tamamen solup kuruyor. Buradan da anlaşılıyor ki bitkiler canlı ve bizi duyan canlı. Bir insandan aslında neredeyse hiç farkı yok. Çünkü ne diyorsak, hangi enerjideysek onlar da o enerjiyi alıyor. Ve denir ki huzursuz evlerde, kavganın gürültünün çok olduğu evlerde çiçek yetişmez. Bu gerçekten çok doğru. Evdeki o kaotik enerjiyi de çiçek alıyor ve onu hissediyor. Bazı insanların elinde hiç çiçek olmaz. Derler ki ya ben ne yaparsam yapayım çiçek yetiştiremiyorum. Lütfen bu insanlara bakın. Ya kıskançtırlar, ya art niyetlidirler, ya kin güderler, ya asla affetmezler. Belki görünürde iyi gibidirler ama mutlaka içlerini yiyen, onları aşağıya çeken, kendi frekanslarını düşüren negatif enerji saldıkları için etraflarına, bu da çiçekler tarafından çok kısa bir sürede alınır ve hissedilir. O nedenle aslında çiçekler size etrafınızdaki insanların karakterini okumanızda da yardımcı olur. Çiçek yetiştiremeyen insanlara dikkat edin. Çiçek büyütemeyen, çiçek büyümeyen evlerdeki enerjilere dikkat edin. Mutlaka o evde huzursuzluk, kavga ve gürültü vardır. Ve ben bu yaz boyunca kendimce bir çiftçilik yaptım pandemiden dolayı çok dışarıya çıkmadığımız için. Bunu orada da deneyimledim. Bahçeme ektiğim domateslerim, salatalıklarım, biberlerimle yapabildiğim tek şey, çünkü çok acemiydim. Gübre bile bulamadım. Çok sonra gübre bulup onları gübreleyebildim. Ama yapabildiğim tek şey onlara iyi ki varsınız, ne kadar güzelsiniz, nasıl muhteşemsiniz diye bu sevgi sözcüklerini, sizi çok seviyorum, sizinle ben çok mutluyum, çok tatlısınız diyerek bu şekilde olumlu enerjileri vermek oldu. İnanın fasulyeler bakın bakımsız aslında, beceremedim, yapamadım ama Bugüne kadar hala vermeye devam ettiler. Sadece yapabildiğim o sevgi sözcükleriyle. Yapraklarını koparırken bile onlardan özür diledim. Özür dileyerek, çünkü onlar da Allah'ın onlara vermiş olduğu o ilahi sistemdeki görevlerini icra etmekle mesuller. Onlar da o içlerindeki fıtratı ne yapacaklar? İfşa edecekler. Onların da görevi o. Açmaları gerekiyor. Meyve vermeleri gerekiyor. İşte kaç tane vereceklerse onlar da yapmaları gerekeni yapıyorlar aslında. Bu nedenle arkadaşlar, siz de çevrenizde mutlaka insanlara bu anlamda sadece bakın çiçekler bile sevgiyle bu hale gelirken insanlara da lütfen bu çok basit, iyi ki varsın ya da iyi ki hayatımdasın sözcüklerini esirgemeyelim. Çevremizde sevgi enerjisini çoğaltalım ki kolektif bilincimizde dönüşsün. Bizler ne kadar mutlu, mesut insanlar olursak, bu enerjiyi ne kadar çok sevgi bulaşıcıdır, etrafımıza bulaştırırsak inanın ki bugünler çok daha güzel, çok daha kolay bir şekilde geçecek. Hepinize çiçeklerle dolu, mutlu, mesut bir yaşam diliyorum. İyi ki varsınız. İyi akşamlar. Hoşça kalın.